Rıza, Metin, dakika altmış iki, tekrar Rıza, ortasını yapıyor, Ulvi, Mehmet dokunuyor, Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Beşiktaş bir, Karşıyaka sıfır, gol Mehmet. Recep'e kaptırıyor, Rıza, Engin Rıza'yı düşürüyor ve penaltı. Karşılaşmada seksen birinci dakika, hakem Ahmet Çakar penaltı noktasını gösterdikten sonra pozisyonu tekrar seyrediyoruz. Atışı Recep kullanıyor ve Karşıyaka'nın beraberlik golü. Beşiktaş bir, Karşıyaka bir.